Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle potansiyel farkla ilgili paylaşımda bulunacağım. Potansiyel fark terimini ifade ettiğimiz diğer iki terimimiz voltaj ve gerilim terimleridir. Öyleyse potansiyel fark, voltaj ve gerilim terimleri eş anlamlı olarak kullandığımız terimlerdir ya da eş anlamlı sözcükler olarak da değerlendirebilirsiniz. Şimdi bir önceki videomuzda elektrik akımını sizlerle paylaşmıştım. Elektrik akımını bir model üzerinde açıklamaya çalıştık. Bu oluşturmuş olduğumuz modelde iki uç vardı biliyorsunuz. Bu modelimizin tabii ki asıl merkezinde yer alan iletken tel. Bu iletken telin A ucu bir de B ucu olduğunu ifade etmiştik. Ama yine elektrik akımını oluşturan asıl aktörler yüklerdir. Yani elektrik yükleridir. Bu yüklerin A ucundan B ucuna taşınması gerektiğini ifade ettik. Bir başka deyişle elektrik yükünün oluşabilmesi için A ucundaki yüklerin iletken tel boyunca B ucuna taşınması gerekiyor. Ve bu taşınma işlemi gerçekleşirken elektrik akımının oluştuğunu ifade etmiştik. Asıl yanıtlamamız gereken soru bu yükleri A ucundan B ucuna hareket ettiren kuvvet nedir sorusuydu. İşte bu sorunun yanıtını potansiyel farkla vermeye çalışacağız. Şimdi konuyu çok fazla dallandırıp budaklandırmadan doğrudan kavramları yönelerek bu işi çözmeye çalışalım. Bu işin merkezinde potansiyel enerji vardır. Potansiyel enerji biliyorsunuz her bir maddenin ve moleküllerin durum bulunmuş olduğu konumlarına bağlı olarak kazandıkları enerjidir. Dolayısıyla A noktasının kendine özgü bir potansiyel enerjisi vardır. B noktasında kendine özgü bir potansiyel enerjisi vardır. Bu modelimize göre elektrik yükleri A noktasından B noktasına akış sağladığına göre demek ki A noktasındaki potansiyel enerjinin büyüklüğü B'ye göre oldukça fazladır ki zaten bu doğal bir süreçtir biliyorsunuz. Enerji sürekli olarak çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yöne doğru hareket eder. Doğal ortam da bu şekilde gerçekleşir. Bu yoldan bir genelleme yapacak olursak demek ki A noktasının potansiyel enerjisi B noktası ile kıyasladığımızda yüksektir ve buna bağlı olarak da yükler A noktasından B noktasına doğru hareket edecektir. Şimdi bunu tabii ki gündelik hayatta yaşadığımız örneklerle pekiştirecek olursak evlerimizde kullanmış olduğumuz elektrik tesisatlarındaki takılı olan prizlerimiz. Prizlerimizde biliyorsunuz iki tane kablo vardır. Eğer arkasına bakacak olursanız. Tabii ki bir tane de yere e, topraklama e, kablosu vardır. Bunu burada değinmeyeceğim. Bizim işimiz onunla ilgili değil.
Bu iki kab-, prizlerdeki bu iki tane delikten bir tanesini kontrol kalemiyle test ettiğimizde sadece birinde enerji olduğunu görürsünüz. Diğerinde ise enerji yoktur. Bu bilindik bir şeydir. Peki bunu burada anlatmış olduğumuz modele göre konuşacak olursak demek ki burası A noktası, burası da B noktasıdır. Şehir hatlarında bulunan enerji miktarı genelde iki yüz yirmi volt olarak ifade edilir. Öyleyse A noktasındaki enerji iki yüz yirmi volttur. B noktasında kontrol kalemimiz yanmadığına göre ise B noktasındaki enerjimiz ise sıfırdır. Bunu potansiyel enerjiyle ifade edecek olursak A noktasındaki potansiyel enerji iki yüz yirmi, B noktasındaki potansiyel enerji ise sıfır. Dolayısıyla biz bu prize herhangi bir fiş taktığımızda tabii bir fişin fişte iki tane iletken kablo var biliyorsunuz. Bu iletken kablonun bir ucu bir ampule bağlı olsun. Buradan şöyle tanımladığımızda bunu bir fiş taktığınız zaman bu kabloyu elektrik akımı iletken tel boyunca ilerleyecek. Buradan lambadan geçerken veya dirençten geçerken aydınla ışık saçacak ve ya da ısı saçacak. Ve iletken telden bu şekilde yoluna devam edecek. Nereye doğru akacak? Potansiyel enerjinin sıfır olduğu yere doğru akacaktır. Öyleyse buradan çıkartacağımız sonuç nedir bizim? Herhangi bir iletken teldeki elektrik akımının oluşmasını sağlayan faktör her iki uçtaki potansiyel enerji farkıdır. Şimdi biz bu potansiyel enerji farkını elektrik terminolojisinde uzun uzun söylemiyoruz. Doğrudan ne olarak ifade ediyoruz bunu? Potansiyel fark olarak ifade ediyoruz. Öyleyse şöyle diyebiliriz bakın. Potansiyel fark dediğimiz şey bizim aslında bir iletkenin iki ucu arasında bulunan potansiyel enerji farkıdır. Ve dolayısıyla biz enerji farkı olarak yine işi birazcık daha kısaltarak potansiyel fark olarak bunu ifade ediyoruz. Öyleyse böyle bir durumda iletken telin her iki ucunda potansiyel fark sıfır olursa ya da her iki A ve B noktasındaki potansiyel fark eşit olması durumunda elektrik akımı kesinlikle oluşmayacaktır. Buradan yola çıkarak nasıl bir çıkarımda bulunabildik? Öyleyse elektrik akımını oluşturan ya da yükleri A noktasından B noktasına taşıyan asıl kuvvetin, asıl enerjinin potansiyel enerji olduğunu ifade edebiliriz. Peki potansiyel enerjiyi neyle ölçebiliyoruz? Potansiyel enerjiyle voltmetre ile ölçebiliyoruz. Ölçmüş olduğumuz sayısal değerin birimi ise volttur ve elde ettiğimiz büyüklük skaler bir büyüklüktür. Voltmetre devreye ise paralel bağlanacaktır ki onu ilerleyen sunumlarımızda dile getireceğiz.
Şimdi tabii ki potansiyel enerji ile ilgili farklı bir bakış açısı dile getirmek istediğimizde başka bu terimi nasıl kullanabiliriz? Bir kere potansiyel enerji farklı noktalar arasındaki fark miktarını bize dile getiriyor. Bu ne anlama geliyor? Bakın biraz önce bahsettik. Bir prizimiz var. Prizimizin iki tane deliği var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi A, diğeri B noktası dendiğinde bu elektrikteki biz gerilimi veya potansiyel farkı şehir elektriklerin iki yüz yirmi volt dedi, dediğimizde anlamamız gereken nedir? Bir ucundaki enerji, potansiyel enerji iki yüz yirmi volt iken diğer ucundaki potansiyel enerji sıfır olarak anlamanız gerekiyor. Mesela şehir elektriği olarak düşündüğümüzde mesela potansiyel fark üç yüz yirmi volt dediğimizde ne anlamanız gerekiyor? Yine bu prizi modelleyelim hemen. İki deliğimiz var. Bu A ve B olarak ifade ettiğimizde burada enerjinin olmuş olduğu e, prizin deliğindeki toplam enerji, potansiyel enerji üç yüz yirmi volt iken enerjinin olmadığı yerde potansiyel enerji sıfır olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Öyleyse bir yerde biz bu potansiyel enerji kavramını ifade ederken, potansiyel enerji kavramını kullanırken aynı zamanda bir ilet-, iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkı da ifade etmiş oluyoruz. Yine bir başka açıdan konuyu değerlendirecek olursak, sonuçta elektrik akımı oluşurken yükler var. Bunları biliyoruz biz. Bir taraftan da elektronlar var. Yine bunları da biliyoruz. Bu elektrik akımı oluşurken negatif kutuptan pozitif kutba doğru biliyorsunuz elektronlar transfer edilirken diğer taraftan pozitif kutuptan da negatif kutba doğru elektrik akımı gerçekleşiyor. Bir başka deyişle elektrik akımının elektron akımıyla zıt olduğunu ifade etmiştik. Yön olarak düşündüğümüzde ise elektrik akımı pozitiften negatife doğru gerçekleşirken elektronların akımı ise negatiften pozitife doğru gerçekleştiğini ifade ettik. Bu durumu biz pillerle de bakın ifade edebiliyoruz. Pillerde devreye pil koyduğumuzda simgesi genelde pillere bir tanesi büyük çizilir, bir diğeri ise küçük çizilir. Şimdi küçük çizilen eksi işaretiyle tanımlanır. Büyük çizilen ise pozitif yani artı işaretiyle tanımlanır. Şimdi bunun büyük çizilmesinin nedeni bu uçta potansiyel farkın büyük olmasını gösteriyor. Bu nedenle bunu büyük çiziyoruz. Eksiyi küçük çubukla göstermemizin sebebi ise eksi olarak tanımladığımız uçta ise potansiyel enerjinin düşük olmasıdır. Şimdi bu bakın bizim açımızdan bir soru tipi olarak düşündüğümüzde biz eğer ki bu uçları herhangi bir şekilde bir iletken telle birbirine birleştirirsek, bir devre oluşturursak, buraya bir devre kurarsak Bu kez bu sistemden negatiften pozitife doğru akan bir elektron akımı var. Elektrik akımı nereden nereye gerçekleşecektir? Pozitiften negatife doğru gerçekleşecektir. Bu söylemiş olduklarımız bakın sizin karşınıza soru olarak çıkabilir. Özellikle elektrik akımını unutmuyoruz. Elektrik akımının yönü oldukça önemlidir. Eğer ki bu konulardan bir soru sorulacaksa sizlere bu önemli. Bir ikincisi, burada önemli olan konu yine potansiyel farkın elektrik akımının oluşmasında etkili olan asıl kuvveti oluşturmasıdır. Hatta şöyle de düşünebilirsiniz. İki nokta arasındaki potansiyel fark arttıkça, arttıkça birim zamanda taşınacak yük miktarı artacaktır. Doğal bir süreç tabii ki bu. Ne anlama geliyor bu? İki arasında mesela A ve B noktası arasındaki fark üç yüz yirmi volt olduğunda potansiyel enerji burada yüksek olacağı için daha fazla yük taşınacaktır birim zamanda. Bu ne anlama geliyor o zaman? Potansiyel farkın artması aynı zamanda neyi de etkiliyor? Akım şiddetini de etkiliyor. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.